Merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda örgüye yeni başlayan arkadaşlar için ilmek atmayı göstereceğim. Ben genelde bu şekilde misinalı dairesel şiş kullanıyorum. Bu daha kolay oluyor benim için. Başlamadan önce bu şekilde biraz ipimizi uzun bırakıyoruz. İpimizi uzun bıraktıktan sonra şu şekilde şişe, şişe ortasına alıyoruz şişi. Daha sonra baş parmağımız ve arasından baş parmağımızı ve işaret parmağımızı geçiriyoruz. Şu şekilde bir üçgen yapıyoruz. Daha sonra bu baş parmağımızın altındaki ipten geçiriyoruz. İşaret parmağımızın altın oradaki ipi alıp çıkartıp parmağımızdan gerdiriyoruz. Tekrar şu şekilde üçgen yaptık. Baş parmağımızın altından aldık. İşaret parmağımızın oradaki ipi alıp için oluş baş parmağımızdaki halkadan geçirip şu örgüde kolaylıkla yapabilirsiniz. Başlama başka türlü başlama teknikleri de var ama ben bu şekilde yapıyorum. Öreceğiniz örgüye göre şişinize ilmek atarak istediğiniz sayıda başlayabilirsiniz. Tekrar gösteriyorum. Baş parmağımızın altından giriyoruz. İşaret parmağımızdakini alıp bu halkadan geçirip çıkartıp elimizle sıkıştırıyoruz. Tekrar şişimizde istediğimiz sayıda bu şekilde ilmek atarak devam ediyoruz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.